Tamam. Aşağı. Evet, şimdi aratıyoruz bakalım. Şebeke arama daima açık olacak. Şebeke arama açık olmadığı sürece hiçbir zaman bir şey bulamazsın. Frekans girmene de gerek yok.
FTA'yı da açıyoruz. Öbürünü de açıyoruz.
FTA'yı açıyorsun. Şimdi FTA'yı açmazsan bütün şifreli kanallar da var. Yani şifreli kanalları aramasını istemiyorsan FTA'yı sadece FTA olarak düzenleyeceksin.
Açalım.
Diğer uydularda şey olarak geçer mesela şifresiz kanallar veya şifreli kanallar yazılımdan yazılımına değişiyor. Yani Türksat 4A, 2A, 3A bir şey fark etmiyor. Sadece bunda derecesi önemli. Uydunun derecesi.
Hı.
42 derece. Hotbird mesela 13 batıdır. Şimdi çoğu diyor ki ya bu bizim diyor uydu da Türksat 4A yazmıyor diyor. Bunu anlatamıyorum. Diyorum ki bu uydunun sadece derecesi önemli.
Ne yaptı önemli mi?
Mesela şunu hatalı diyor. Eski frekanstan kalan şeyler.
Öbüründe de var.
Önceki uyduyu ne yaptılar şimdi? Düşürdüler mi?
Hayır, onun ömrü 2016'da doluyor.
Hmm. Ha, o zamana kadar.
O zaten 2016'da ömrü doldu mu uzay boşluğuna gidiyor kendisi. Burada yer alıyor yani.
Hmm. 4 senede bir mi değiştiriyor?
Hı?
4 senede bir mi değiştiriyor? Ne?
Ha işte ne değiş.
81'e göre televizyon yok.
Hı?
81'e göre diyorum TV kanalı kadar var ama.
Var aşağı yukarı.
Hepsi var.
Evet. Bu kadar. Hepsi bu. Next diyorsun, çıkıyorsun. Evet.
خالدون. يا حسرة على العباد.
Kaydı durdurabilirsin abi.